Görüyorsunuz bugün saat 5 civarlarına başlayan bir yağmur, aşırı bir yağmur, bir saat kadar aşırı bir şekilde devam etti.
Hala devam ediyor.
Şu anda hele daha devam ediyor. Şimdi şu anda mahallede 25 tane hane evden çıkmış durumdadır. Biz buradan büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Her sene bunu yapacağına, yani bir can kaybı olduktan sonra mı buraya müdahale edilecek? Büyüklerimize rica ediyoruz. Devletimiz güçlüdür. Devletimiz çökmez. Buraya bize bir el atmasını istiyoruz. Her sene buraya korkulu yaşamayalım.
Bugün oldu bu olay. Geçen hafta da geçenki felakette yine aynı şekilde olmuştu. Bugün daha fazla doldu. Çünkü kanalın ağzı tam. Bu olay saat 5 gibi yağmur başladı. Yağmur başlayınca malumen zaten yırmak kapalı. Hepimiz bunu anlattık burada. Yırmak kapalı olduğu için tamamen yırmak buradan çalışıyor yani. Yırmağa daha gitmiyor kendisi. Tamamen buradan çalışıyor ve evimize baskın yapıyor. Yaptığı gibi dağdan gelince su oradaki çakılları, taşları tamamen bizim evimize götürüyor. Ve diğer taraftaki komşularımız da aynı şekilde yaşıyor. Şu anki durumumuz çok bir kötü bir felaketteyiz yani.
Peki her yağmurda çıkıyor musunuz evden?
Tabii ki çıkıyoruz. Artık kanal buradan çalışıyor. Yani daha kendi kanalına girmiyor dere. Girmediği için zaten bu felaket yaşanıyor. Bakanımıza da bunu söyledik. Yani bunun daha artık yani yapılmaktan başka hiçbir çaresi yok. Yani yetkililerden bu konuda lütfen yardım bekliyoruz. Yani en kısa günde bize el atmalarını bekliyoruz.